Merhaba arkadaşlar, P H P derslerine devam ediyoruz. Geçtiğimiz derslerde veri tabanı oluşturmayı, bu veri tabanının içerisine tablo oluşturmayı, tabloya veri eklemeyi, verileri görüntülemeyi, verileri silmeyi öğrendik. Şimdi ise bu tablonun özellikleri. Biz e, öğrenci isminde, okul isminde bir veri tabanı oluşturmuştuk. Okulda öğrenci isminde bir tablo oluşturmuştuk. Şimdi bu tablonun özelliklerini görmek için describe komutunu kullanmamız lazım arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Şöyle de yakınlaşabiliriz. Şöyle yapalım. Ne diyoruz? Describe tanımlamak demek zaten arkadaşlar. Öğrenci. İki noktalı virgül dediğimde ben benim e, öğrenci tablomun özelliklerini görüyorum. Bakın neler varmış, hangi alanlar varmış. Sıra numarası. Bakın şurada auto increment yazıyor. Yani otomatik olarak artıyor. Aynı zamanda primary key olduğunu göstermesi için şurada pri yazıyor arkadaşlar. Ee, sınıf, varchar, ad, varchar, soyad, yaş ve cinsiyet alanlarını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bir veri tabanında birden fazla tablo olabilir. Biz öğrencinin yanında bir de veli bilgi isminde bir e, tablo daha oluşturalım. Ne yapıyorduk tablo oluşturmak için? Create table, tablonun ismi veli bilgi. Bu tablonun içerisine de özelliklerini yazıyorduk. Önce sıra numarasını yazalım. Arkadaşlar sıra numarasının özellikleri var. Bir tanesi yine primary key olacak. Primary key. Bu değerin arkadaşlar auto increment olmasını istiyorum. Auto increment. Bunları gördük. Bir de arkadaşlar not null dersek muhakkak buraya bir veri girilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Not null yani herhangi bir şekilde boşluk olmayacak arkadaşlar. Bir de unsigned dediğimiz zaman da pozitif bir değer olsun istiyorum. Oradaki değerin pozitif bir değer olmasını istiyorum. Tabii ki şunu unuttuk. Primary key'den önce bunun integer mı yoksa varchar mı olduğunu yazıyorduk. Şuraya boşluk bırakıp buraya da integer değer olduğunu girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın ilk önce bizim alanımızın ismi, sonra bunun veri tipi, sonra bu veri tipinin özelliklerini yan yana yazdık. Primary key dedik, auto increment dedik, not null dedik ve unsigned dedik. Devam edelim. Bu verinin bir ismi olsun, değil mi? İsim İsim varchar yirmi karakterlik bir isim olsun. Sonra bu velinin bir işi olsun. Is diyorum. Varchar ve buna da yirmi diyorum. Devam ediyorum. Bu işinin bir geliri olsun. Bu velinin bir geliri olsun. Gelir integer olmalı. Ve bu velinin bir de adresi olsun arkadaşlar. Adres de varchar olsun ve yüz karaktere kadar girebilir. Bir de telefon numarası olsun. Telefon numara Telefon numarası da integer değerde olsun. Evet, sonrasına biz noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Şimdi Enter'a bastığımda hata verdi. Bir daha buraya kopyalayıp yapıştıralım. Evet, hatayı düzelttik arkadaşlar. Hataları daha doğrusu. Şöyle hatalar var. Integer'dan sonra şu unsigned not null muhakkak integer'dan sonra gelmeli. Bir de arkadaşlar şurada isim varchar yazdıktan sonra biz is varchar yazmıştık. Yani iş diye demiştik ama isle isim biraz benzerlik olduğu için ben bu is'i değiştirdim ve veli is yaptım. Veli is varchar yaptım ve diğerleri aynı şekilde kaldı. Durum böyle olunca ve enter'a basınca bizim tablomuza eklenmiş oldu. Hemen bakalım. Show table veli bilgi diyelim. Pardon. Show tables diyeceğiz. Evet, şu anda iki tane tablomun oluştuğunu görüyorum. Öğrenci tablomuzu hatırlarsak hemen bir bakalım. Select yıldız from öğrenci deyip buradaki öğrencileri gördüm. Bunlara e, uygun bir veli profili hemen oluşturalım. Ne yapıyorduk? Insert into tablomuzun adı veli bilgi, parantez içerisinde bunların yazıyorduk. Seri numarayı yazmaya gerek yoktu. Çünkü primary key'de ve auto increment olarak yazıyordu. Buraya sinif diyoruz. Ad diyoruz. Soyad diyoruz. Pardon. Veli bilgide bunlar yok. Biz bundan önce şöyle yapalım. Select yıldız from veli bilgi.
Evet, şu anda empty. O zaman alanlarını şuradan yazacağız arkadaşlar. Şuradaki bilgileri buraya gireceğiz. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Insert into veli bilgi. Hangi alanlar vardı? Hemen bakalım. Şurada seri numarası vardı. Bunu yazmaya gerek yok. Çünkü primary key ve auto increment olduğu için. İsimi yazacağız içine. Velinin ismi. Sonra velinin işi, velinin çalıştığı kurum, velinin geliri, ne kadar gelir aldığı ve velinin adresi ve telefon numarası. Adres ve telefon numarası diyeceğiz. Sonra ne diyoruz? Bunlara değerler gireceğiz arkadaşlar. Velinin ismi mesela Ahmet. Ama Ahmet'i nasıl yazacağız arkadaşlar? Tek tırnak içinde yazmamız lazım. Çünkü varchar. Tamam. Sonra velinin mesela öğretmen diyelim. Yine bunu tırnak içerisinde yazacağım. Ve öğretmen, daha doğrusu öğretmen diyelim. Sonra velinin geliri, aylık geliri. Buna herhangi bir şekilde tırnak kullanmama gerek yok. Çünkü integer değer. Velinin adresi, adres olarak şimdilik sadece mahalle yazalım. Esentepe Mahallesi diyelim mesela. Ve velinin telefon numarası. Bu da integer değer. Integer değer içinde bir telefon numarası yazabiliriz. Enter'a basıyorum ve bir tane satırım buraya eklenmiş oldu. Şimdi birkaç tane ekleyelim arkadaşlar. Şimdi ise bu tabloyu bir görüntüleyelim. Select yıldız from veli bilgi diyeceğiz, değil mi? Veli bilgi diyorum ve bizim dört tane e, bilgi girişimiz oldu. Tabi şurada arkadaşlar telefon numarasını integer girdik. Integer girdiğimiz için şuradaki değer, yani buradaki değer en yüksek değer olduğu için arkadaşlar en yüksek değerden yukarıyı almadı. Tabi hata yaptık. Siz yaparken integer yerine varchar yazarsanız buradaki değerleri girebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi ben e, burada hangi velinin hangi e, öğrencinin ismi olduğunu da belirtmem lazım, değil mi? Yani ben buraya isim yazdım ama hangi e, velinin, hangi öğrencinin velisi? Onun için bir tane daha ben buraya sütun eklemek istiyorum. Ben buraya sütunu nasıl ekleyeceğim? Buraya sütun eklememiz için alter komutunu, alter komutunu kullanacağız.
Table, tablo adı, tablo adımız veli bilgi ve add komutu. Add komutundan sonra mesela buraya da öğrenci, veli öğrenci yazalım daha doğrusu. Ve öğrenci diyorum ve bu da varchar ve bunun da tipini yazmamız lazım. Bu şekilde dediğimde arkadaşlar benim alanım oluşmuş oldu. Hemen e, bir bakalım. Select yıldız from veli bilgi dediğimde alanım buraya gelmiş oldu. Şu anda null, herhangi bir e, değer eklemediğim için oraya null geldi. Tablodan alan da silebiliriz. Mesela tel bizim integer değerdeydi. Bunu bir silelim arkadaşlar. Silmemiz için şunu yapacağız. Tekrar alter table ve tablo adını giriyorum. Bu sefer drop komutunu kullanıyorum ve column column tel dediğimde ve tekrar select yıldız from veli bilgi dediğimde benim telefon alanım silinmiş oldu arkadaşlar. Alter table, tablo adı, drop column ve sütun adını yazdığımızda bu sütunu silmiş oluyoruz. Aynı zamanda tablo adını da değiştirebiliriz. Mesela veli bilgi değil de veli alt bilgi yazalım. Bunun için ne yapacağız? Yine alter table veli bilgi yazıyorum. Bu sefer komutumuz rename to diyorum ve yeni ismi de buraya yazıyorum. Alter table eski tablo adı, rename to yeni tablo adı dediğimde ve enter'a bastığımda artık tablomun adı veli bilgi. Hemen yapalım. Show tables, pardon, select yıldız from veli bilgi dediğimde hata verecek çünkü veli bilgi isminde bir Veritabanı, bir tablo olmadığını söylüyor. Onun yerine select yıldız from veli alt bilgi diyor. Evet arkadaşlar, gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.